Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 2430 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2430 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4116 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4498 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 8182 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8615 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 16.440 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.901 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 16.575 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 16.825 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 16.816 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 17.307 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1780 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1823 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2426 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2346 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.